Öğretmenler Gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Bizi yalnız bırakmayan vakıf başkanımız, mütevelli heyeti başkanımız ve vakıftan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yine emekli öğretmen arkadaşlarımız bizi yalnız bırakmadı, bu etkinliğimize katıldı. Her zaman bekliyoruz. Onların da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Yine tabii size çok böyle şey yapmadan, lafı uzatmadan, önünüzde de yemekler var biliyorum. Akşamın geç saati acıktık da. Yine vakıf başkanımıza sözü bırakıyorum. Hepinize afiyet olsun.
Sayın Müdürüm diyecektim ama müdürlerim var burada. Sayın müdürlerim, değerli öğretmenler, bugün de davetiniz üzerine vakıf yönetimi olarak buraya geldik. Vakıf yönetimi adına gününüzü canı gönülden içtenlikle kutluyorum. Hepinize görevinizde başarılar diliyorum. Çok güzel bir günde, güzel bir de hazırlık yapmışsınız. Emeği geçenlerin ellerine sağlık diyorum. Bundan sonraki günleriniz sağlık içerisinde, başarı içerisinde geçmesini diliyorum. Afiyet olsun.